Arkadaşlar Alp'le niye ürkütücü dersliğe girdik? Alp.
Çünkü çünkü ben tabletim duruyor ya, onun için.
Tamam, senin tabletin donuyor. Bu yüzden.
Evet. Şuraya da edebilirim de.
Buraya girdik de. Buraya girdik de.
Gelmiyor.
Nasıl kaçacağız? Baksana. Hayalet var.
Galiba kaçırmayacağız arkadaşlarımızı da edelim kalsın.
Bu arada senin
Ama sadece sıra var.
benim sesim senden
Bir şey söyleyeceğim.
biraz biraz
Ben hala yine aklıma geçtiğe geliyorum.
senin sesin senin sesi ay benim sesim senden biraz kalın geliyor.
Çünkü ben bir şey söyleyeceğim.
Biraz bulanık geliyor. Yani.